Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte sahilde bir gün kalma çekiyoruz. PK XD'de.
Yeterli eşyalarımızı aldık.
Bu arada arkadaşlar burayı yapan çok güzel yapmış.
Cidden. Benim bir şeyim var. Böyle bunlardan biri git arkadaşım.
Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biz başlayalım o zaman.
Evet. Arkadaşım. Arkadaşlar özür dileriz. Arkadaşım beni takip
Arkadaşım ne güzel, ne güzel bir yere gelmişiz ya.
geldim. Cidden.
Neredesin?
Şurada biraz bardan yemek alacağım da.
Dur ben şu köpeğimi...
Ay ha.
Ne?
Burası çok güzel olmuş.
Dur geliyorum.
Her neyse. Ben biraz yüzeceğim. Ama dondurmamı yerken yüzmem lazım.
Burayı da çok güzel yapmışlar değil mi sahilde?
Sen bu bardan bilirsin derim.
Efendim?
Ay. Dondurma al sen de hadi.
Ay dondurma çok güzelmiş. Ha, ben biraz havuza atlıyorum. Çok sıcak bir hava. Hoppa! Allah dibine gittim.
Ay çok rahat deniz ya. O şurada atlama yeri var.
<laughs> Aa atlama yeri yapmışlar.
Ay. Evet. Ben buradan atlayacağım. Bana bol şans dile.
Dur ben de geliyorum. Dur geliyorum arkadaşım.
Buradan. Wow. Çok eğlenceli.
Dur geliyorum.
Ay çok güzel.
<laughs> Oh çok güzel ya.
Ay ben deniz gözlüğümü takıp geliyorum.
Ben de takacağım, dur bir dakika. Şu çantamda olacak.
Ve bir tane deniz lazım.
Çantamda. Çantama koymuştum ben güneş gözlük, krem falan.
Heh. Burada çok güzel oldu.
Bakayım gözlüğüne.
Öyle mi? Ben şimdi uzun büyük bir dalışa gireceğim, tamam mı?
Ben de bir dalış yapacağım. Bir yarım saat dalacağım herhalde.
Ve böyle
Ben dibinde yüzeceğim. Havuzun dibine yüzeceğim.
ben de öyle yapacaktım biliyor musun? Whee!
Aa, ya dur hatta dalayım.
Yarım saat sonra. Arkadaşım yeterli mi? Ben çok acıktım.
Ben de çok acıktım. Yarım saattir havuzda dibinde dalıyorum nefessiz.
Ay benim bari şeyim vardı.
Dur ben güneşten korunmak için şurada yemek yiyeceğim.
Deniz gözlüğüm.
Çay istiyor musun, hamburger filan?
Allah Ay şurada çok güzel yemekler var. Ay kek. Çok şanslıyım.
Neredesin? Aa, arkadaşım kayboldu herhalde.
Yok ben hayvanım kaybolmadım. Hayvanımı yatırdım da.
Dur ben de yatayım. Nerede benim hayvanım? Ben onu su içmeye bırakmıştım. O su içiyor şu an.
Adı neden Tilkim?
Efendim?
Adı Tilkim mi?
Hayır. Aa evet.
Benimki de yukarıda mışıl mışıl uyuyor. Yükseklik korkusu olmadığı için şanslıyım.
Ha, bak ben seni gördüm, buradasın değil mi?
İçinde oturacağım.
Ne?
Suyun içinde oturmak çok güzel.
Dur ben biraz yemek yiyeceğim ya. Ya bir türlü çıkamadım şu havuzdan. He, gıcık oldum havuza. Sen hala yüzüyorsun bak, bayılacaksın suda söyleyeyim.
Zaten şimdi.
Ay yemek alanı var orada. Bütün yemekleri yiyebilirim. O kadar acıktım.
Ben de gördüm orayı.
Ay yemeği abi.
Dur geliyorum.
Ay bir sürü kurabiye yedim.
Aa, gıcık oldum. Şu havuz ne gıcık bir şey.
Ay bayağı şiştim ya. Kardeşim burada çok güzel kurabiyeler var.
Dur geliyorum geliyorum.
Sen de ye.
Ay pamuk şeker çok güzelmiş.
Ay burada pastacı var. Ben ay yumurta falan da var. Pastayla yumurta da yiyeceğim ben bunların hepsini ya. Ay.
Ay iyi ki gelmişiz ha.
He, ama buraya ben seni getirdim unutma.
Hı. Vallahi en güzel, dünyanın en güzel yerine gelmiş olabilirim.
Ben tuvalete gidiyorum.
Ben bunları çantama koyacağım birazcığını evde de yerim. Bunlar var bizim evde. Şunlardan yok ya. Şunu da alayım.
Ay burada pamuk şeker satıyorlar beleşe.
Aynen pamuk şeker. Sen orada mısın? Kardeşim ben birazcık şey yapıyorum.
Ay çok güzel.
Birazcık alıyorum yani.
Kardeşim çok geç oldu. İstiyorsan biz gidelim giyinip.
Aynen ya. Dur şurada banyo var. Orada giyinme yeri var. Banyo gördün mü? Ben az önce gördüm de unuttum yerini.
Ben biraz daha tuvalete girdim.
He gördüm ben tuvaletin nerede olduğunu.
Ay biri açılıyor diğeri kapanıyor. Gıcık oldum. Ben bir duş alacağım.
Ben de şurada üstümü giyeceğim ya. Hatta ben de mi duş alsam? Aa, beni niye attı be?
Du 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 du.
Dur bekle ben de geliyorum yanına. Hı, geldim.
<laughs> Gel dans edelim.
Yo, duş yapıyoruz, duş yapıyoruz, duş yapıyoruz. Kardeşim çıktım ben şurada elimi. Şimdi ben dur şurada ben.
Ay ben biraz da tuvalete gireceğim ya.
Sen tuvalete mi giriyorsun? Dur ben de şey mayomu falan çıkarayım.
Ben de şimdi girdim üstümü giyineceğim. Bayağı burada uzun süre geçirdik yani. 4 saat.
Aynen yani bir saat falan.
Yok 4 saat.
Aa evet 4 saat. Aa cidden biz 12'de geldik saat şu an 4.
5 saat.
Aa 4 saat geçirmişiz.
Gel biz gidelim.
Ben giyindim.
Dur ben de giydim. Giyindim. Hadi gidelim. Oh be, dünya varmış ha. Bay bay. Ay artık bundan sonra buraya gelelim. Burası çok güzelmiş değil mi?
Evet.
Hadi biz gidelim o zaman. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Sizleri çok seviyoruz. Yorum yazmayı, abone olmayı, bu videoya like atmayı unutmayın. Bu video en az kaç like alsın? Kaç alsın? Çağla kaç alsın?
Ha?
Kaç alsın?
200.
Hadi 200 like alsın. 200 like alsın, bu serinin devamı gelecek.
Evet.
Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın.